Şimdi fert olarak yani sizin Ramazan aylarıyla alakalı muhakkak duygu ve düşünceleriniz vardır. Geçmişe yönelik anılarınız vardır. Şimdi Kızılay'ın yapmış olduğu hizmetlere tekrar değineceğiz. Sizin biraz da şahsınızdan bahsetmek isterim ben. Çünkü bir tıp doktorusunuz. Aynı zamanda geçmişte de sosyal sorumluluk projelerinde, insani yardımlarda çok büyük etkiniz olmuş ve aynı zamanda bir gönül vermişsiniz yıllar öncesinden. Rabbim de nasip etmiş, şu anda bütün dünyanın gururu haline gelen Kızılay'ımızın başkanısınız. Ben şahsi olarak sorayım sizlere. Yani Ramazan ayı sizler için ne ifade ediyor? Böyle geçmişte çok heyecan duyduğunuz anılarınız var mı Ramazan'la alakalı?
Ramazan hepimiz için aslında benzer anıları, benzer toplumsal anıları, çünkü birlikte yaşadığımız bir şey. Cemaat olarak, toplumsal olarak yaşıyoruz. Pide kuyruklarında yaşıyoruz, teravihlerde yaşıyoruz, sahurlarda davulcuların mahnileriyle yaşıyoruz. Ailece bir araya geldiğimiz sofralarda yaşıyoruz. Aslında hep beraber yaşıyoruz. Tadı da onun için aslında daha fazla. Dolayısıyla depremden etkilenmiş bölgelerde arkadaşlarımız geçen sene çalışırken iftarlık, sahurluk gıda destekleri vermeye çalışıyorlar bir taraftan da. Malatya'nın bir köyüydü sanırım. Bir teyzemiz yalnız başına yaşıyor evinde. Hafif bir hasar almış evi ama yalnız başına yaşıyor. Gerçekten sanırım 90'lı yaşlara yakın bir teyzemiz. Ve arkadaşlarımız gıda kolilerini bırakıyorlar. Teyzem hani yemek pişirelim istiyorsan vesaire. Yok yavrum diyor ya. Ben de size bir şey vermek istiyorum diyor. Dönüyor dolanıyor, dönüyor dolanıyor. Kilerine gidiyor. Şöyle bir poşetin içerisinde kuru incir. İncir toplamış, onu kurutmuş. Benim sadece buyum var yavrum diyor. Bunu alın çocuklara dağıtın diyor. Bizimkiler diyor ki teyzeciğim o hani o senin rızkın diyor. Olur mu oğlum, oğlum diyor, yavrum diyor. Bunu çocuklara dağıtın ne olursunuz diyor. Ağlıyor. <laughs> Vermek için ağlıyor. Şimdi hani insan hem varlıkta hem darlıkta infak etmeliye en aslında güzel örnek bu.
Evet.
Yani bir taraftan da yoksul da olsa o infak etmenin hazzını yaşamak istiyor, onun sevabını, ecrini almak istiyor. Nasıl ısrar ediyor bizim çocuklarımız? En son onlar alıyorlar. Gene köyündeki çocuklara dağıtıyorlar o kuru inciri. Yüreği çok güzel, böyle kenarda köşede kalmış mahzun hanelerimiz var, kalplerimiz var. Bunların bir kısmı ihtiyaç sahibi olduğunu söylemiyor da. Yani belki hissetmiyorsunuz da ihtiyaç sahibi olduğunu. Yani izzetlerinden, belki mizaçlarından ama İnsanın kalbine dokunması, insanın hanesine girmesi çok çok önemli. Onun için herkesin aslında kendi komşusunu, kendi akrabasını, kendi yakınını, kendi sokağını, kendi mahallesini bu gözle aslında tekrar değerlendirmesi gerekiyor. Bazen bir 15 dakika sohbet bile o insanın yıkılmış bir sürü dünyasını onarmaya yetiyor.
Bir tebessüm bile sadakadır buyuruyor ya bizim dinimiz. Şimdi o anlattığınız hikayede aslında çok dersler var. Çünkü bizde olan bizim değildir. Bizde olan bir emanettirin aslında hikayesi bu. Çünkü bir de onlar için çok değerli bu. Ben eskiden öğrencilik hayatımda izinlere döndüğümüz zaman köyüme, ninemin yanına giderdim. Hemen girer girmez şu divan derler ya, çekyat, <laughs> bizim şu anda koltuk olarak değil mi? Divanın altından şekeri getir. Hemen al oğlum işte o heyecan. Çünkü eskiden o şekerler çok değerliymişmiş. Yani ayda yılda bir işte bakkal gelecek de oradan alacaklar veya pazara gidecekler, çarşıya gidecekler de dolmuşlarla getirecekler. Haftada bir şeker görüyor. Ama onun için çok değerli ve elde olanı paylaşırlar. İşte ilkokuldan çıktıktan sonra dersten yaşlılar böyle öğrencilere bir şeyler dağıtırlar. Bir kavunun bir parçası bile bizim için çok değerliydi.